Finansal piyasalar çoğu zaman sıfır toplamlıdır. Biri kazanırken diğeri kaybeder. Bu nedenle burası bir savaş alanı. Bu savaşta parasını iyi yöneten kazanır. Sizler bu kanalda borsacı, kriptocu, altıncı, foncu olmayı değil, hep kazanan tarafta olmayı öğreneceksiniz. Paranıza komutan olun ki kimseye emir eri olmayın.
Para Komuta Merkezi'ne hoş geldiniz. Bu kanalda piyasaları bir savaş meydanı, kendimizi de bu savaşı yöneten, oyun kuran bir komutan olarak görüyoruz. Elimizdeki nakit para askerlerimiz, işlem yaptığımız her bir piyasa ayrı bir cephe. Bizi hem altın cephesinde, hem Borsa İstanbul cephesinde, hem kripto, hem Amerika'nın Nasdaq cephesinde göreceksiniz. Amacımız doğru zamanda, doğru yerde işlem yaparak 1800 günün sonunda piyasalardan emekli olmaktır. Yaptığımız her işlemi görmek ve kendi paranızı riske atmadan tecrübe kazanmak istiyorsanız katıl butonundan aramıza katılabilirsiniz. Herkese merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere bu grafik görüntüsüyle merhaba demek istiyorum. Bu grafik nedir? Bu grafik Türk lirası dolar grafiği kıymetli izleyenler. Türk lirası dolar grafiği. Bu ne yani biliyor musunuz? Şu bizim cebimizdeki paranın değeri. Şu bizim alnımızın teri. Çoluk çocuğumuzun rızkı. Bizim ömrümüzden, zamanımızdan ayırdığımız, çoluk çocuğumuzdan kestiğimiz, kendimizden kestiğimiz ve para kazanmak için ayırdığımız zamanın değeri. Biz bu zamanı TL kazanmak için ayırıyoruz yani. Bak işte o zamanın değeri nasıl düşüyor. Ne kadar içler acısı, ne kadar sinir bozucu, ne kadar lanet bir durum. Yani şu nedir ya? Bu nedir ya? Ya biz böyle bir cendereden nasıl çıkacağız abi? Biz nasıl kurtulacağız bundan? Bu videoyu çekmemin asıl sebebi bugün karşılaşmış olduğum bir durum. Ebebeğe gittim. Bir arkadaşın bebeğine hediye almak için. Kasada bir kızcağız var. Çok sıkılmış, bunalmış belli yani. Yüzünden düşen bin parça. Sırf muhabbet açmak için dedim ki senin ebebek hissen var mı dedim. Sen bak burada çalışıyorsun. Buranın iş hacmini biliyorsun, talebi biliyorsun, arzı biliyorsun, fiyatları biliyorsun. Tahmin edebilirsin. Senin ebebek hissen var mı? Bence ebebek hissesi al dedim ya. Belki hayatına yatırım yap yani. Hayatına bir yatırım kat. En iyi bildiğin şeyi al. Dedi abi ne ebebek hissesi dedi ya. Ben dedi atanmak istiyorum dedi. Nereye atanmak istiyorsun dedim. Ben dedi öğretmenim dedi. İşte birkaç yıldır atanmayı bekliyorum. Atanmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ya güzel kardeşim, atansan ne olacak ya? Aydan aya sabit bir maaş alacaksın. O maaşın da daha sen almadan eriyecek, eriyecek, tükenip gidecek. Ya böyle bir cendereden nasıl çıkacağız biz? İşte biz böyle bir cenderede olduğumuz için arkadaşlar, Türk milleti şu anda sanal bahise çarpılıyor. Kripto paralara çarpılıyor. Şimdi Kapakta dedik ki meme coin almayın. Bu bizim kripto paralara karşı olduğumuz, kripto paralara yatırım yapmadığımız anlamına gelmesin. Sakın öyle anlamayın. Biz bu kanalda tüm enstrümanlara yatırım yapıyoruz. Kripto paralara yatırıyoruz, fonlara yatırıyoruz, altına yatırıyoruz, hisse senetlerine yatırıyoruz. Kripto paralara yatırım yapılır. Fakat al kardeşim Bitcoin'ini, Ethereum'unu, Solana'nı, güzel projelerini, güçlü 3-4 tane düşüşlerde al, birikim yap, yukarılarda sat, dolar bazlı para kazan. Bunlara eyvallah. Ama bize neleri satıyorlar biliyor musunuz? Kıytırık kıytırık. İşte yok it köpek coinleri, yok meme coinler, vırt coinler, zırt coinler. Neden? Çünkü bizdeki şu fakirleşme bize ne yapıyor? Yüksek risk alma iştahına sebep oluyor. Ve diyoruz ki ya zaten cebimde 100 dolar var. Bu 100 doları ne yapacağım ki yani? 100 dolara ne yapılabilir? Atayım bir tane it köpek coin'le, belki 100x yapar. Bizi böyle kandırıyorlar arkadaşlar. Bakın. Gelin şuraya CoinGecko'ya. Burası kripto paraların yayınlandığı, sıralandığı yer. Burada bile 18.400 tane coin var ya. 18.400 tane. Daha milyonlarcası var da bu burada listelenebilmiş olanlar. Bunun ilk 20 tanesini çıkarın. Gerisi çöp ya. Gerçekten çöp. Adı üstünde. Bunlar proje proje. Tamam mı? Proje. Ne yapıyor? Bir tane neydi belirsiz dangalak, çekik gözlü uyanık tipler bir PDF hazırlıyor. Renklendiriyor, şekillendiriyor. Buna da white paper diyor. Tamam mı? White paper. Biz de bunları okuyoruz. Bunların abuk subuk reklamlarına, bunların abuk subuk şillemelerine, gaza getirmelerine inanıyoruz. 3-5 tane de fenomene para veriyorlar. Veya fenomenler belki de iyi yapacağını düşünerek bizim gibi iyi niyetli davranıyorlar. Ama ne oluyor abi? Paramız çöp oluyor. Biz bunu yaptık. 2500 dolar para ayırdım ben bu ıvır zıvır coinlere. Şu anda elimizdeki para ne kadar biliyor musunuz? 250 dolar ya. Yazık günah abi. Gerçekten yazık günah ya. Ne yapıyoruz? Sermayemizi büyütelim hayaliyle. Biz bu çakallara paramızı kaptırıyoruz. Bakın. Al. Size aldığımız coinler. Bak. Patex. Neymiş? RVA'ymış da vırtmış da zırtmış da. Ya bu nedir ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuna bak. Matematik izin verse %100 düşecek. Matematik izin vermediğinden düşemiyor. Bak %99. Ya böyle bir şeye para yatırılır mı ya? Bak al. Al. Bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bir şeye para yatırılır mı ya? Şuna bak. Nereden nereye bak. Bak. Bunlar hep benim aldığım coinler ha. Bak. 28'den gelmiş 0.3 ya 0.3. 3 değil ya. 0.3'e gelmiş ya. Buradan 10 kat yapsa 3 dolara gelecek ya. Ta 28'den. Bu nedir ya? Ya böyle şeylere paramızı gerçekten artık kaptırmayalım Türk milleti olarak. E ne yapalım kardeşim? Cevap. Borsaya gelin. Soru. E kardeş borsa kazandırmıyor. Evet. Bakalım hemen borsaya. Bak. Endeks. Endeks burada. Ne zamandan beri? Temmuz 2024'ten beri aynı yerinde sayıyor. Doğru mu? Şu bölgede. Doğru abi. Endeks kazandırmıyor. Ama biz endekse yatırım yapmıyoruz. Biz hisselere yatırım yapıyoruz. Bakın. E abi al sana hisse. Kazandırmıyor. Abi al sana hisse. Ereğli Demirçelik. Hani abi kazandırmıyor. Gitmiyor abi. Al. Şişe.
Al. Gitmiyor abi. Al borsanın göz bebeklerinden Froto. Al. Gitmiyor abi. Yerinde sayıyor bak. Gitmiyor. Doğru. Ne yapacağız? Abi o zaman paramızın bir miktarını da gidenlere ayıracağız. Gidenler hangileri? Bak geliyorsun buraya hisseler tarafına. 5 yıla göre ayarlıyorum bak. 5 yılda %17.000, %15.000, %13.000 yükseliş yapmış şirketler bunlar. Yani 100 katın üstünde yükseliş bunlar bak. Tehol, Metur, Ral Yatırım, Kuyaş, Ufuk, Emkel, Senkron vesaire, İsvaş böyle gidiyor. E kardeş bunlar ama spek hisseler. Evet abi bunlar spek hisseler ya. Bunlar spek hisseler. Ama bunlar gidiyor. Bunlar gidiyorsa biz bunlara yatırım yapacağız abi. Bütün paramızla değil. 100 bin liramız varsa portföyümüz yüzünü de gömmeyeceğiz. Ama bir 10 bin lira 15 bin lira da bunları ayıracağız ya. Ayırmamız lazım. İsyanlar duyuyorsunuz işi bilenlerden, YouTuber'lardan, fenomenlerden. Ya bu SPK nerede? Ne iş yapıyor? Niye müsaade ediyor? Bu bomboş şirketler niye gidiyor abi? Abi müsaade ediyor. Gidiyor. Ne yapalım? Ne yapalım yani? Biz de mi sövelim karanlığa? Nasıl ki bir dönem ülke yöneticilerimizden birisi ne demişti? Benim memurum işini bilir demişti. Demek ki şu anki SPK'da benim borsacım işini bilir diyor. Ne yapalım abi? Sövmeyeceğiz abi, sövmeyeceğiz. Para buradaysa paramızın bir miktarını buraya koyacağız. Peki sen konuşuyorsun böyle koydun mu? Koydum abi. Koydum, o yüzden söylüyorum. Bak Senkron. Bak bu Senkron'u ben 23 liradan aldım. 169 lirada satış yaptım. Bak. 1000 tane aldım. 23 bin lira 169 bin lira oldu. Tamam mı? Spek mi? Spek abi. Ama en azından ya coinler gibi değil ya. Bu Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre kurulmuş bir şirket. En azından 3 ayda bir finansal bir rapor hazırlıyor. En azından bir faaliyet raporu hazırlıyor. Ya 3 kişi de 5 kişi de olsa orada bir şirket var abi. Var. Tamam mı? Coinler gibi değil. Yani şurada 18 bin küsur tane dandik ne olduğu belli olmayan coinler gibi değil. Şimdi biz ne yapacağız? Ne dedik? Biz Türk liramız çok eridiği için küçük paralarla büyük risk almalıyız diyoruz. Doğru mu? Evet. Büyük risk alacağız da abi. Riskin bokunu çıkarmayacağız ya. Ya şu kripto para, şuradaki ıvır zıvırlar ya bu riskin gerçekten bokunu çıkarmaktır. Bunu yapmayacağız. Al burada risk al abi. Burada risk al ya. Bak Senkron bu mu? Bak şimdi size bir spek daha göstereceğim. Al. İsfaş bak. Bak nereden nereye gelmiş abi ya. Ve hiç az önceki kripto paralardaki gibi böyle devasa %90'lık erimeler var mı? Al. En fazla buradan erimiş. Al %50. Al. Çöküşte %50 bak. Al. Şimdi tepede düşüyor bak %24. Bu ya. Ya düşeceği bu ya. %90 düşmüyor abi, düşmüyor. Düşse de ya %1'i düşsün hadi ya. Gitsin, yok olsun. Ya kalanı gene yeter. Gerçekten kalanı gene yeter. Şimdi biz ne yapıyoruz? Meme coin, sıfırlı coin, bilmem işte piyasa değeri düşük coin, it köpek coinleri bilmem ne. Bunlara ne yapalım abi? Bir 3-5 bin dolar atalım. Ya 3-5 bin dolar onlara atmayalım ya. 3-5 bin doları bunlara atalım ya. Ya spekse spek, aha bu. Riskse risk, aha bu. Atıp bunu bekleyelim biz ya.
Biz bu kanalda ne yaptık? Bakın bu düşünceyi insanlara anlatabilmek için bak bu kanalda spek hisse portföyü yaptık bak. 100 bin lirayı 1 milyon yapacağız dedik. Gerçekten yapacağız, buna inanıyorum yani. Burada başladık yatırımlara. 10 tane şirket, 10'u da spek. Ya zaten borsaya baksanız sipsipek bulabileceğiniz 100 tane şirket var ya. 100 şirketten 10 tanesini alsanız %10 şansınız var. Ya %10 şans burada var mı ya? Burada var mı? Yani 18 bin tane enstrümanın içinde %10 şans var mı? Yok abi, yok, böyle bir şey yok. Bakın ben hakikaten geri kafalı bir insan olarak konuşmuyorum bunu. Ben kripto paralarla çok uğraştım. White paper'larını okudum, topluluklarına katıldım, ön satışlarına katıldım, yatırımlarına, ya ıvır zıvır ne yapılması gerekiyorsa yaptım. Ama gerek yok. Vallahi gerek yok. Gerek yok. Ya şunu alan zaten yüzlerce kat kazandı ya. Kazandı, gerçekten kazandı. Biz bu kanalda bunu yapacağız. Yapmaya devam edeceğiz. Güçlü şirketlere, evet, gelecek vadeden teknoloji üreten, değer üreten şirketlere tabii ki yatırım yapacağız. Tabii ki yaptık. Bunları zamanında yaptık, kazandık. Hala da yatırımlarımız var. Ama portföyün bir kısmıyla da şunu alalım. Şunu demek istiyorum. Yani portföyünüzü spek hisselerle doldurun demiyorum. Ama risk alacaksanız abi burada alın. Gerçekten burada alın yani. Biz anca böyle bir yükselişle paramızı gerçek anlamda değerini koruyabiliriz. Böyle bir yükselişle koruyabiliriz. Tehol. Bakalım Tehol'e. Bak. Şu bölge var ya bak. Düşmüş, çakılmış. Bak. Şu bölge işte risk alacağın yer işte. Şu bölge risk alacağın yer. Bu bölgede kedi köpek it köpek coin'ine atacağın parayı abi buraya atacaksın. Bak ne oldu? 1 liradan geldi 30 liraya abi. 30 kat ya. E kardeş yükselmişi söylüyorsun. Yükselmeyeni söyle. Tamam abi bakalım bak. Çökenlere bak. Örnek Turex. Bak ne olmuş? Bir operasyon çekmişler abi. Çat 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 çökmüşler. İşte it köpek coin'ine atacağın parayı gel abi buraya at ya. Buraya at, gerçekten at yani. Bu yükselişe tekrardan geçer. İlla ki geçer. Çünkü Turex hem boş bir şirket değil hem de takip edebileceğim bir şey. Açarsın faaliyet raporuna bakarsın, açarsın finans raporuna bakarsın. Yani nerede olduğu belli, en azından dükkanı var yani. Dükkanı belli yani. Tamam mı? İt köpek coin'i gibi değil. Bugün bunu anlatmak istedim. Bir farkındalık oluşturmak istedim. Bu farkındalığı gerçekten biz artık etrafımıza yayalım. Biz bu kanalda çok değişik analiz araçları kullanıyoruz. Hacim analizleri kullanıyoruz. FKPD analizleri kullanıyoruz. Ödenmiş sermaye kar analizleri kullanıyoruz. Ve bunlarla spek şirketlere de yatırım yapıyoruz. Borsaya yapıyoruz, hisse senetlerine yapıyoruz, Amerikan borsalarına yapıyoruz, fonlara yapıyoruz, altına yapıyoruz. Ama kumar oynamayacağız. Artık ben neydi belirsiz it köpek coinlerine para yatırmak istemiyorum. Ben kendi borsamızın speklerine, kendi borsamızın meme hisselerine yatırım yapmak istiyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi üzücü bir diyalogtu. O kasiyer kızla yaşadığım diyalog. O yüzden eğer anlattıklarım mantıklı geldiyse yorumlarda belirtin. Mantıksız geldiyse de belirtin, tartışalım.
Kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Burada hiçbir şirket babamızın şirketi değil. Hiçbir şirketle bir gönül bağımız yok. Hiçbirisi umurumuzda değil. Hepsi bizim için bunlar kağıt parçası. Ama paramızı artırabileceğimiz, sermayemizi büyütebileceğimiz bir alan burası. Burayı değerlendirelim. O işte ünvanlı ünvanlı profesörleri Bloomberg TV'de, yok A Para'da ünvanlı ünvanlı profesörleri dinliyoruz. Tamam mı? Ekonomistleri dinliyoruz. Adam sana Türk Hava Yolları'nı anlatıyor. Adam sana Ereğli'yi anlatıyor. Adam sana şişeyi anlatıyor. Tamam mı? Değil abi, değil. Bu ülkede para onlardan kazanılmıyor. Kazanılmıyor abi. Bu ülkede para kazanılacak yol gerçekten doğru akıllı risk almak. Doğru akıllı risk almakla kazanılıyor. Bunu da bize onlar anlatmıyor. Zaten anlatamazlar. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Sadece kendi fikirlerimdi. Kendi fikirlerimi paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.